Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ağustos 15, Eylül 15 tarihleri arasında Akrep Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar ona bakacağız. Öncelikle arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, 15 Ağustos 15 Eylül tarihleri arasında neler yaşayacaklar? Aşk, ilişki, kariyer hayatlarında neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Akrep Burcu 15 Ağustos 15 tarihleri arasında aşk, ilişki, eğitim, kariyer, iş hayatlarında neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? 15 Ağustos 15 Eylül Akrep Burcu. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, 15 Ağustos 15 Eylül tarihleri arasında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, ayın 15'i itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Evet, hayatımızda bir dönüm noktasındayız aslında. Bir seçim yapmak üzereyiz. Bu seçim bizim hayatımızı bir üst level'a taşıyacak bir seçim olacak arkadaşlar. Bu nasıl bir seçim olabilir mesela? Bir işte çalışıyoruzdur, daha yüksek bir maaşla başka bir işte başlayabiliriz. Bekarızdır, evleniyoruzdur, aileyle yaşıyoruzdur, eve çıkıyoruzdur. Liseyi bitirmiş, ÖSS'ye girmişizdir arkadaşlar. İşte bir yeri kazanmışızdır. Artık kendi kanatlarımızı uçup yeni hayatımıza merhaba diyoruzdur. Hayatımızda güzel, olumluya gidecek bir dönemde, güzel böyle kararlar aldığımız bir dönemdeyiz. Bir gündeyiz. Ayın 16'sında iş hayatımızla alakalı böyle ortaklaşa yapılacak bir iş çok beğenilecek. Bu iş olur, eğitim hayatımız olur, iş hayatımız olur. Dediğim gibi çalışmıyorum ben evdeyim derseniz bir yemek, işte birileriyle bir yemek yaparsınız. O yemek inanılmaz beğenilir. Her şey olabilir. Yani kısacası göz önünde olacağınız, yapacağınız işlerde özellikle ortaklık ve birçok kişiyle ortaklaşa yapılan işlerde başarı söz konusu olacak. Ayın 17'sine geldiğimizde arkadaşlar yengeç, akrep, balık burcu bir kişinin hayatımıza etkisi söz konusu olacak. Yeteneklerinden para kazanmayı çok iyi bilir, yeteneklidir. Sadece tek kusuru vardır, mantığıyla değil, hareket etmez, kesinlikle duygularıyla hareket eder. Bir şeyi yapıyorsa duyguları ona onu söylediği için yapıyordur arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şey yapmaz. Eviyle ilgilidir, çok sadakatlidir, sadakate önem verir ve çok da böyle sevecendir. Anne ise çocuklarına, yuvasına bağımlıdır. Erkekse yine aynı şekilde evine, ailesine, annesine çok bağımlı bir kişilikten bahsedebiliriz arkadaşlar.
Böyle bir kişiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarım için ayın 18'ine geldiğimiz zaman böyle mantık yaptığımız durumlar söz konusu olacak. Kova, İkizler ve Terazi burcunun kartıdır ve hayatımızda kesinlikle duygusallıkla mantık arasında karar vermeye çalıştığımız durumlar söz konusu olabilir. Ya da böyle bir durum yoksa iki kişiyle alakalı gündemler hayatımızda böyle baya baya yoğun bir gündem oluşturabiliyor hayatımızda. Onu gösterecek ayın 17'si ve 18'inde. Mantığımızla duygusu arasında gidip gelen arkadaşlarım içinse yeri geldiğinde duygusallığa kapılacak, yeri geldiğinde ise mantığıyla hareket etmeye çalışacak. Evet. Bazı arkadaşlarım da ikili ilişkilerinde bir şeyleri noktaladıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Belki yakın iki arkadaşla alakalı bir noktalama söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarım için ise duygusallık ve mantığıyla böyle karar veremediğiniz bir konuda özellikle iş hayatınızla alakalı bir durumu artık bir şeyleri bitiriyorsunuz aslında. Şöyle ayın 19'unda bize hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi mutsuz eden her durum hayatımızdan çıkıyor arkadaşlar. Bunu bile isteye biz yapacağız arkadaşlarım. Evet, ayın 20'sinde eski böyle nostaljik bir gün olacak bizim için. Eskiden tanıdığımız insanlar tekrar karşımıza çıkabilirler. Eskiden yaşadığımız olaylar tekrardan gün yüzüne çıkabilir. Ya da eskiden dinlediğimiz bir müzik birdenbire kulağımıza çalınabilir. Hayatımızda böyle eskiyle alakalı bir gündem olacak arkadaşlar. Ex partnerler geri dönmeye çalışabilirler ya da eskiden tanıdığımız, hayatımızdan çıkardığımız insanlarla karşılaşma olasılığımız söz konusu olabilir ayın 20'sinde. Ayın 21'inde özellikle bu su grubu olan kişiyle alakalı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu biz de olabiliriz sevgili Akrep Burcu arkadaşlar. Bizi kandırmaya çalışan, bize ihanet etmeye çalışan, hile ihanet kartıdır çünkü kart. Kılıç yedilisi çok dikkatli olmamız konusunda bizleri uyarıyor. Eğer bunu biz yapıyorsak da yine bizim başımıza iş açılacağı konusunda yapma diyen bir karttır. Uyarı veren bir karttır arkadaşlar. Ya da sorumluluklardan kaçtığımız bir yerde bunun doğru olup olmadığını sorgulamamız konusunda bizi uyaran bir karttır arkadaşlarım. Evet, ayın 22'sine geldiğimizde bir konuda kendimizi haklı görüyoruz arkadaşlar. Bozulan bir ilişki varsa aile ilişkisi olabilir. İşte aile içerisindeki kuzenlerle, kardeşlerle, işte yakın arkadaşlarla alakalı artık bitirdiğimiz, eskiden bitirdiğimiz ama bugün itibariyle böyle hala düşünüp kendimizi haklı bulduğumuz durumlarda söz konusu olabilir. Ayın 22'si itibariyle ne için savaştıysak, ne için ben haklıyım dediysek ve karşımızdaki insanlar ne için evet sen haklısın deyip çekip gittilerse, belki politik davrandılar, belki evet gerçekten siz haklıydınız ama yine de temkinlisiniz arkadaşlarım. Özellikle bu konuda kandırma ve kandırılma konusunda ya da hile ve ihanet gibi konuşamadım durumlar söz konusuysa burada kendimizi haklı göreceğimiz durumlar söz konusu olacak arkadaşlarım. Hakkımızı da sonuna kadar savunacağız. Ayın 23'üne geldiğimizde toplu bir paradan söz edebiliriz. Beklediğimiz bir toplu paranın elimize geçmesi söz konusu olacak. Belki bazılarımız kredi çekecek, bazılarımız Elimizden toplu bir para çıkaracaklar, yatırım yapacaklar. Ama hayatımızda sağlamlıkla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Bazılarımız içinse bu toplu parayla alakalı kandırma, kandırılma, hile ve ihanet, dolandırıcılıklara karşı ekstra dikkat etmemiz konusunda bizleri uyarıyor. Ayın 24'ünde bekliyoruz. Bir bekleme aşaması olacak. Evet, düşün diyor, taşın diyor. Özellikle yatırım yapacak arkadaşlarım için toplu parayla alakalı geçmişten getirdiğimiz güvenimizi sarsan durumlarla alakalı karar almıyoruz. Biraz daha bekleyelim. Kart bize diyor ki evet düşün, taşın, planını yap ama şu an için zaten hareket etmek istesen şartlar da insanlar da buna engel olacak. O yüzden biraz daha beklemekte yarar var. Eskiden getirdiğim bir gündemin bugün yapmak istediklerini çok temkinli olman ve çok dikkatli olman konusunda uyarıyor arkadaşlarım. Evet, ayın 25'ine geldiğimizde beklediğimiz bütün güzel haberlerin hepsini aynı anda alacağız. Böyle titreşim aşk oklarıdır, onu da söyleyelim. Bazılarımızın kalbine bu oklardan biri girebilir. Kendimizi mutlu, huzurlu hissedeceğimiz bir zaman zarfı olacak. Başladığımız işlerin de güzel bir şekilde ilerlediğini de gösterir arkadaşlar. Haberleşmelerin böyle çok olacağı, sürekli bir şekilde insanlarla haberleşeceğimiz güzel, olumlu durumların olacağını da söyler. Evet, ayın 26'sına geldiğimizde kendimizden, halimizden gayet memnunuz. Bu para biraz bizi rahatlattı arkadaşlarım. Kendi evimizde, bahçemizde varlığına şükrettiğimiz insanlar, belki evimizin varlığı, belki eşyalarımız bizi huzurlu ve mutlu hissettirecek. Evimizde böyle beslediğimiz bir hayvanımız varsa buralarda yine kendimizi onunla ilgilenirken bulabiliriz. Evet, artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi gerçekten çok üzen bir durumu bitirmeye gerçekten göze alamadığımız bir durum, özellikle bu toplu parayla alakalı bir durum varsa böyle bir durumda böyle sarsıcı, ani gelişen olaylar olabilir aslında. Bize hizmet etmeyen bir şeyleri hayatımızdan biz istemesek de çıkıp gittiğine şahitlik edeceğiz arkadaşlar ayın 27'sinde. Ayın 28'inde diyor ki arkadaşlar, evet sevdiğimiz insan varsa tek çatı altında bir mutluluk yaşayabiliriz. Küslükler varsa barışlar söz konusu olacak. Bize hizmet etmeyen bir durumu tamamen bitiriyoruz kısacası. Bu kartların yanına bunun çıkması yeni bir döneme geçiştir. Bir dönemi bitirip yeni bir döneme geçiyoruz arkadaşlar. Bu da bizi mutlu hissettirecek. Belki bazılarımız hayatına birilerini alacak. Evliysek işte evlilikteki sorunları çözeceğiz. Kendimizi iyi hissedeceğimiz, arkadaşlarla bir arada olacağımız, alacağımız kutlamalar yapacağımız, alacağımız haberlerle alakalı kutlamalar yapacağımız durumlarda söz konusu olacak. Ayın 29'una geldiğimizde sıfırdan bir şeylere başlıyoruz arkadaşlar. Mutluyuz, huzurluyuz ama kart bize diyor ki risk analizlerini iyi yap, bastığın yere dikkat et ve gözünün önünü görmesi çok önemli diyor.
Hayatımızla alakalı çevremizdeki insanların mutlaka ama mutlaka şuradaki gibi dinleyin, kulak ardı etmeyin ve önünüze atacağınız adımlarda inisiyatifine özellikle alacağınız inisiyatiflere çok dikkat edin. Evet, sıfırdan bir şeyleri bu mutlulukla başlıyor olabiliriz ama tehlikeli bir yola da girebiliriz. Risk analizleri bizim için çok önemli olacak. Ayın 30'una geldiğimizde aileyle geçirilecek bir gün olacak. Evliysek çocuğumuzla, çoluğumuzla, böyle eşimizle geçireceğimiz güzel bir gün, mutlu haberler. Eğer böyle bir durum yoksa da arkadaşlarım annemizle, babamızla, kız kardeşimizle ya da kardeşlerimizle, erkek kardeşlerimizle geçireceğimiz, işte yeğenlerimiz varsa onlarla geçireceğimiz güzel bir gün olabilir. Evet, 1 Eylül itibariyle hızlı telaşlı haberleşmeler söz konusu olacak. Devlet dairesinden böyle temiz kağıdı bekleyen arkadaşlarım için müjdeli haberler söz konusu olacak arkadaşlarım. Ayın ikisine geldiğimizde bu haber sonrasında kutlamalar söz konusu. Sevdiğimiz insanlarla, böyle arkadaşlarla sosyalleşeceğimiz, bu aldığımız haberi kutlayacağımız bir gün olacak. Böyle belki partilere değil tabii, partilere katılacağımız bir gün olabilir, bir düğün de olabilir. Bu da ikili ilişkilerde de gayet her şey yolunda. Küslükler varsa barışlar söz konusu olacak arkadaşlarım. Güzel nişan, söz, düğün gibi durumlar söz konusu olabilir. Evliyseniz de, evli olan arkadaşlarım içinse böyle özel bir günü kutlama, işte doğum günü olur, evlilik yıl dönümü olur. Böyle bir kutlama söz konusu olacak arkadaşlarım. Halimizden gayet memnunuz. Ayın 4'ünde kazanımlarımız var ve bunları koruyup kollamak için elimizden geleni yapmamız konusunda da bizi uyarıyor arkadaşlarım bu kart. Kupa dokuzlusu diyor ki ikili ilişkilerde özellikle yolunda gitmeyen, korktuğumuz bazı şeyleri yoluna koyacağız. Evet, çıkması gereken insanları hayatımızdan çıkartacağız ama hayatımıza birini de yalnız olan arkadaşlarım aşk geliyor mu? Evet, geliyor. Evet, ayın 5'ine geldiğimizde çok istediğimiz bir şeye sahip olacağız. Bu ev olur, araba olur, küçük bir toka olur, bir ayakkabı olur. Herkes kendine göre yorumlayabilir bunu. İstediğimiz bir şeye sahip oluyoruz. Bunun yanı sıra çocuğu olan arkadaşlarım çocuklarıyla ilgili güzel böyle etkiler, güzel enerjiler söz konusu, güzel haberler, sıcak böyle kendimizi iyi hissedecek olaylarla karşılaşacağız. Evet, ayın 6'sına geldiğimizde arkadaşlarım bir konuda böyle kararsızız, dengeyi sağlamakta zorlanıyoruz. Karar alırken denge hayatımızda çok önemli olacak ve kart bize diyor ki eğer böyle bir durumdaysan, kararsızsan biraz daha böyle dengeye yönel. Alma verme dengesini en iyi şekilde ilerletmen gerekiyor. Ya da iki işi aynı anda çok güzel götürdüğünü de gösterir bu. Nedir? İki iş ne olabilir? İki tane işi aynı anda götürüyorsunuz ya da ilişkiniz, iş hayatınızı aynı anda çok iyi götürüyorsunuz. Aile hayatınızı, iş hayatınızı aynı anda çok iyi götürüyor da olabilirsiniz. Büyük bir dengede götürebilirsiniz.
Bazılarımız kararsızken bazılarımız da çok güzel her şeyi tıkırında ilerletiyor arkadaşlarım. Ayın 7'sinde kendi içimize döneceğimiz, kendi içimizde bazı şeyleri düşüneceğimiz, taşınacağımız, sonuca bağlayacağımız, hatta soruların cevabını aradığımız ve bulamadığımız soruların cevabını da kendi içimizde bulacağımızı da söyler Ermiş kartı. Büyük Arkana'nın en güzel kartlarından bir tanesidir. Özellikle ikili ilişkilerimizi sorguladığımız bir zaman zarfından da geçiyor olabiliriz arkadaşlar. Evet, dünyalar kadar mutluluk bizi bekliyor. Ayın 8'inde 8 Eylül itibariyle seyahatler, tatiller, belki bir yerlere gittiysek bir yerlerden dönme gibi durumlar söz konusu olabilir. Alacağımız kararlar dünyamızı değiştirecek bir kere. Hayatımızın bundan öncesi ve bundan sonrası diye bunu da sıralayabiliriz. Özellikle alacağımız kararların hayatımızda etkisi çok büyük olacak. Bunu bilerek hareket etmekte yarar var. Evet, hayatımızdan memnunuz, kararsız kaldığımız, böyle ikili ilişkileri çok sorguladığımız bir zaman zarfından da geçiyor da olsak sonuç itibariyle bizi mutluluğa götürecek seçimleri yapacağız arkadaşlarım. Evet, ayın 9'una geldiğimizde özellikle böyle beklediğimiz gecikmiş bir haberin geleceğini söyler. Artık biz böyle ya da bir olayın gerçekleşeceğini söyler. Artık biz umudumuzu kesmişizdir. O haber gelmez, o olay olmaz dediğimiz anda bakın bütün kupalar havada, yardım talebinde bulunamadığımız, yardıma ihtiyacımız olduğu yerlerde ellerin bize uzanacağını da söyler. Özellikle de böyle bıkkınlık, olmaz ki dediğimiz, gelmez ki dediğimiz her şeyin geleceğini ama bizim olumuzda kalmamız gerektiği konusunda da bizi uyaran bir karttır arkadaşlarım. Evet, ayın 10'una geldiğimizde güzel duygusal tekliflerle karşılaşabiliriz. Yalnız olan arkadaşlarım için, evli olanlar için yine aynı şekilde partnerden gelecek güzel duygusal teklifler söz konusu olabilir. Hiçbiri yoksa da böyle kendimizi iyi hissedeceğimiz bir gün olacak. Bu gecikmiş haberin gelmesi biraz bizi kendimize getirecek aslında söylemek gerekirse. Evet, bir konuda böyle sırtımızdan bu haber sonrası evet bir haber geldi ama bizi çok memnun etmedi. Hatta sırtımızdan vurulduğumuzu düşünüyor olabiliriz. Kart bize diyor ki arkadaşlarım ayın 11'inde özellikle sırtından vuruldun, evet çok şey yaşadın ama yaşayacak da olabilirsin. Ama bugün itibariyle yani bu sırtından vurulup arkandan iş çevirdiğini düşündüğün insanların artık bu sondu, bundan ilerisi olmayacak. Aydınlık öncesi son karanlıktasın. Yaşadın yaşayacakları ve artık önüne bakman gerekiyor ve gün ışığını görmek üzeresin diye de uyarır arkadaşlarım. Ve sonuç itibariyle ayın 12'sinde bir yerden bir yerlere gideceğiz arkadaşlar. Belki bir tehlikeden kaçmak durumunda kalabiliriz. Belki bize sıkıntı veren insanlara arkamızı döneceğiz. Belki bir ilişkiyi bitirecek bazı arkadaşlarım. Belki iş hayatımızda bizi zorlayan bir durumdan kurtulacağız. Yani kaçıp kurtulmak, bir tayin çıkması, belki deniz aşırı bir yerlere gitmek, belki böyle kafa dinlemek için böyle sıkıntılardan kaçmak da söz konusu olabilir ayın 12'si.
Ayın 13'üne geldiğimiz zaman mahkemelik durumlar söz konusu olabilir. Adaletle alakalı hayatımızın hangi alanına adalet gelsin istiyorsak oralara adaletin geleceğini müjdeler arkadaşlarım. Bu bir mahkemelik bir durum olabileceği gibi hayatımızda gerçekten kendimizce adaletsizliğe uğradığımız yerlerde kendimizi iyi hissedeceğimiz de bir zaman zarfı olacak. Adaletli davrandıysak, yani aslında biraz da şunu kadere bağlayabiliriz. Yani karmaya bağlayabiliriz. Eğer güzel şeyler ektiysek güzel şeyler karşımıza çıkacak. Adaletli davrandıysak adaletli bir şekilde bu her işin üstesinden geleceğimiz anlamına da onun da teminatını da verir arkadaşlarım. Evet. Ayın 14'üne geldiğimizde kaderde güzel günler bizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş olacak. Çok hızlı olmayacak belki ama hayatımızda kötüye giden, bizi mutsuz eden bir durum tamamıyla artık bugünden itibaren ayın 14'ünden itibaren çözümlenecek arkadaşlarım. Ayın 15'inde mahkeme ile alakalı durumlar söz konusu olacak. Bazı arkadaşlarım için mahkemelik bir durum söz konusu gibi duruyor. Buralarda lehimize verilecek güzel bir haberden, karardan bahsedebiliriz. Ya da gerçek bir mahkeme yoktur. Kendi içimizde sorguladığımız, belki ailemiz, belki eşimiz, belki kardeşlerimiz, belki yakın akrabalarla alakalı çözümleyemediğimiz, içimizde düşündüğümüz, taşındığımız, bazı şeyleri karara bağlamaya çalıştığımız durumlarda güzel sonuçlar alacağımız teminatını da verir arkadaşlarım. Tabii adaletli davrandıysak. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Işığa git, karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarında ışığı yarat, kabusunu değil. Kısacası olumlu da kalırsak bu ay bizim için evet güzel bir ay olacak. Evet, arada böyle sürekli bir şekilde iletişim halinde olacağımız, sürekli bir şekilde konuşacağımız, hareket etme alanımız biraz kısıtlı olabilir ara ara ama kutlamalar yapacağımız, ay sonunda biraz ikili ilişkilere kafa yoracağımız ve dostluklarımızla alakalı kafamızdaki soru işaretlerini noktalayacağımız, geçmişten getirdiğimiz özellikle sinirlendiğimiz noktaları ilk hafta biraz kafamızı kurcalasa da oraları da netlik kazandıracağız. Hareket etmeyelim arkadaşlarım. Özellikle ayın başında tercih yapmamız gerekiyorsa bence doğru tercih yapamayabiliriz. Biraz daha beklemekte yarar var arkadaşlarım. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, inşallah dediğiniz, keşke dediğiniz ne varsa sizlerin olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.